Hocanın omurilik sıvısındaki kanser proteinlerini izole ettim.
Sonunda. İzmir'deki araştırma için uygun çıkarsa Ankara'ya gönderemeyiz onu.
Sen mi duracaksın yolunda?
Helikal filament proteinleri negatif. Çalışmaya uygun değil. Kahretsin ya.
Bu ne? Bu burada olmamalı.
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yol uzun. 2 gündür çalışıyorsunuz. Gidin dinlenin biraz. Dinlenin.
Yanılıyor olamayız.
Nereye?
Hekimoğlu. Hocam, açın kapıyı. Hocam, açın kapıyı. Geldim, geldim.
Allah Allah.
3 saat sonra uçuşum var. Ne söyleyeceksiniz söyleyin hadi.
Hocam, IgG ve IgM hesapladık. Kanser değilsiniz.
Nörosifiliz yok bende. MR'da bir şey çıkmadı.
Karaciğer dışında bir yerde görülme ihtimali çok düşük ihtimal biliyorum. Ama beyninizdeki kanser değil. Sifilize bağlı gumma.
Bende frengi de yok. VDRL negatifti.
Hocam bu sefer TPHA ile baktık ve pozitifsiniz. Sifilissiniz. Kanser değilsiniz. Ölmeyeceksiniz. Antibiyotiği içeceksiniz, geçecek.
Ankara'daki hastaneye yolladınız mı bu sonuçları?
Tabii ki de.
Evet, tabii ki yolladık.
Allah sizi kahretmesin be.
Allah bizi kahretmesin mi? Hocam az önce ölmeyeceğinizi söyledik. Sevinmeniz lazım, sarılmanız lazım, ne bileyim bizi öpmeniz falan lazım.
Siz kanser olmadığınızı biliyordunuz.
Hayır, kanser olduğundan emindim.
O zaman neden sevinmiyorsunuz hocam?
Ya o dosya benim dosyam değildi de o yüzden. Başkasının dosyasıydı.
O zaman neden kanser numarası yaptınız?
Asıl hasta C blokta yatıyor. Gidin bari karısına haber verin, kocanız iyi deyin. Sizi aldatıyor deyin, frengi olmuş deyin.
Hocam, neden kanser olduğunuzu düşünmemizi istediniz?
Sizinle bir alakası yok. Ankara'daki doktorların kanser olduğumu düşünmelerini istedim. Deneysel bir ilaç çalışması yapıyorlar. Test grubuna girmenin ön koşulu kanser.
Ne yani, hepsi yalan mıydı?
Ya sizinle bir alakası yok diyorum. Ankara'daki doktorlar beynimin zevk merkezine deneysel bir ilaç yerleştirsinler diye kanser olduğumu düşünsünler istedim. Bu kadar basit.
Sırf kafanız güzel olsun diye kanser numarası yaptınız.
Ya ne kafası ne güzeli. Bu deneysel ilaç ağrılarıma nasıl etki edecek diye merak ettim. Ben yatmaya gidiyorum. Ananız.
Haklıydınız, sizi sevmiyorum.
Ya kesin öyledir. Şimdi ölmüyorum ya.
Hadi ya gelin.
Hah Aysel.
Efendim hocam.
Bunu Zürih'teki laboratuvara yollayın.
Tamam. Boşuna göndermeyin.
Efe'nin hemisferektomisi iyi gidiyormuş, öyle duydum.
Sağ çıktı ameliyattan. Bilinci hala yerine gelmedi ama
Sen ne kadar depresyondasın?
depresyonda değilim ben.
İnsanlara kanser numarası yaptın doktor.
Doktor, abartılacak bir şey değil. Deneysel bir tedavi. Ayakta halledeceklerdi. Gidecektim, olacaktı, bitecekti. Merak ettim çok.
Merak ettin. Ne? Merak ettin. Öyle mi? Var mı başka peki? Merak ettiğin başka şeyler var mı? Onu da denemek ister misin insanların üstünde?
İstersen uzatmayalım ha bu mevzuyu. Doğana aykırı gelecek biliyorum ama büyütmeyelim lütfen bu konuyu.
Ulan insanları kandırdın sen.
İnsanların senin öleceğini düşünmelerini sağladın.
Ben hiçbir şey sağlamadım. Ben saklamaya çalıştım ama siz insanlar burnunuzu sokmadan edemediniz.
Ha şimdi bizim suçumuz yani.
Geldiniz burnunuzu soktunuz. Evet, sizin suçunuz.
Bizim.
İlle burnunuzu. Niye gülüyorsun?
Yuh!
Hadi söyle bakalım niye gülüyorsun?
Yuh! Bunu artık yuh!
Neye gülüyorsun sorabilir miyim?
Yuh!
Soracağıma pişman olacağım biliyorum ama niye gülüyorsun? Hadi söyle.
Saçma çünkü saçma. İronik.
Neymiş ironik olan? Yine pişman olacağım soracağıma biliyorum ama söyle bakalım neymiş ironik olan?
Çünkü kanser hastalarında depresyon öyle düşündüğün kadar yaygın değildir. İnsanları etkileyen şey ölmelerinden ziyade yalnız ölmeleridir. Tamam mı? Ama ne zaman ki yanında ailesi olan, onu umursayan, onu seven insanlar varsa eğer o hastanın yanında onlar daha kolay atlatırlar. Ama sen zaten kanser değilsin ki. Kanser değilsin ama seni umursayan insanları elinle itiyorsun. İşte bu ironik olan.
Sıkıcı, sıkıcı. O insanlar sıkıcı çünkü. Oldu mu? Hadi git gül şimdi bu ironiye. Kanepende git uzan gül. Hadi.
Bak yapma şunu. Yapma şunu kendine yapma artık. Yavaş yavaş artık şundan vazgeç. Bir şeyler yap ya. Kendin için artık bir şey yap. Ama o kafana bir şey sokmak zorunda olmayacağın bir şey olsun bu. Sosyalleş biraz belki. Bunu merak etmiyor musun? Sosyalleşmek. O sıkıcı insanlarla ne bileyim yemek yiyebilirsin. Bir şeyler içebilirsin. Sinemaya gidebilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.